Hindistan'ın Varanasi kentinde yaşayan Makassa Murasi isimli bu adam tam 179 yaşında. Üstelik yaşını kanıtlayacak her türlü belgeye de sahip. 6 Haziran 1835 yılında doğan bu adam 1957 yılına kadar ayakkabıcılık yapmış. 122 yaşında emekli olmuş. Murasi, galiba Azrail beni unuttu. O kadar uzun zamandır yaşıyorum ki torunumun torununun ölümünü gördüm. 150 yaşını geçen kimse yok. Artık çok sıkıldım diyor. Araştırmalara göre miyopluk bir yüksek IQ belirtisidir. Psikoloji der ki, zeki kişilerin diğer insanlara göre daha az sayıda arkadaşları vardır. Çünkü zeki kişiler seçicidirler. Büyük kardeşlerin IQ'ları genellikle diğer kardeşlerden daha yüksektir. Alzheimer hastası olanlar fıstık ezmesinin kokusunu alamazlar. Fıstık ezmesi testi bu hastalığın teşhisinde belirleyici rol oynar. Çünkü koku almamak beyindeki hasarın işaretidir. Kısa bilgiler. Bir yılan 3 yıl uyuyabilir. Bal bozulmayan tek gıdadır. Ördeğin sesi yankı yapmaz. Deniz yıldızlarının beyni yoktur. Üzüm mikrodalga fırında patlar. İnsan yılda en az 1460 rüya görür. İçtiğimiz sular 3 milyar yaşındadır. Karınca 2 hafta su altında yaşayabilir. Suyun seviyesinden 10 metre aşağıya indiğiniz zaman kanınızın rengini yeşil olarak görürsünüz. Bunun nedeni derinliklere indikçe suyun kırıcılık katsayısının artmasıdır. İlk kaybolan renk kırmızı olduğu için kanınızı yeşil görürsünüz. Bir çağrı merkezi çalışanı sizi beklemeye aldığında siz onu duyamazsınız. Fakat o sizin söylediğiniz her şeyi duyabilir. Amerika'da karısının dırdırından kurtulmak isteyen John Ripple isimli bu adam hapse girebilmek için bir banka soydu. Soygundan sonra polisleri bekleyip yakalanan adama 6 ay ev hapsi cezası verildi. Eğer dünyayı 15 yaşında terk eder ve ışık hızıyla giden bir uzay gemisine binerseniz, 5 yıl sonra dünyaya döndüğünüzde siz 20 yaşındayken akranlarınız 65 yaşında olur. Bu olaya zaman genişlemesi denir. Olası bir zehirlenmeye karşı pilot ve yardımcı pilot aynı yemeği yemezler. Çalışırken veya bir şeylerle uğraşırken müzik dinlemek daha pozitif olmanızı ve daha yaratıcı olmanızı sağlar. Sağ yumruğun 1,5 dakika süreyle sıkılmasının hafıza oluşumuna yardımcı olduğu, aynı işlemin sol yumrukta yapılmasının ise hatırlamayı kolaylaştırdığı tespit edilmiştir. Korku filmi izlemek size 200 kalori yaktırabilir. Neredeyse yarım saatlik yürüyüşle eşdeğer. Başka hiçbir tür film bunu yapamaz. Kur'an'da dünya kelimesi 115 defa geçiyor. Ahiret kelimesi de 115 defa geçiyor. Kur'an'da cennet 77, cehennem 77 defa geçiyor. Kur'an'da melek kelimesi 88, şeytan 88 defa geçiyor. Kur'an'da yevm yani gün kelimesi 365 defa, şehr yani ay 12, günler anlamına gelen eyyam 30 defa geçiyor.
Kur'an'da erkek 23, kadın 23 defa geçiyor. İnsan anne babasından 23 kromozom alarak 46 kromozomla dünyaya gelir. Şeftali yerken başka bir meyve düşündüğünüzde o meyvenin tadını alırsınız. Musluk başlıklarının su tasarrufuna yaptığı etki. Tükenmez kalemlerin kapağında bulunan deliklerin amacı kapağın yanlışlıkla yutulması durumunda boğazdaki hava akışının devam etmesini sağlamaktır. Turkuaz, Fransızca'da Türk kelimesinin söylenişinden türemiştir. Türk mavisi anlamına gelir. Türkiye'de çocuğunuzun ismini Memati koyamazsınız. Yargıtay 9 yıl önce aldığı bir kararla Memati isminin Arapçada ölüm anlamına geldiğini gerekçe göstererek yasakladı. Arabistan, Starbucks logosundaki kızların saçı açık ve görünüyor olduğu için kendine özel bir logo tasarlatmıştır. Koalalar o kadar tembellerdir ki yemek yedikleri zaman daha sonra acıktıklarında tekrar yemek yemeye gitmemek için ağızlarını yaprakla doldururlar. Amerikan Hava Yolları uçuşlarda yolculara sunduğu kahvaltılarda her tepsiden bir zeytini kaldırarak 1987 yılında 40 bin dolar kar etmiştir. Saat tam 22'de İsveç'te gece pencereden çığlık attığınızda bunu kimse yardım olarak algılamaz ya da yadırgamaz. Aksine size çığlık atarak karşılık verirler. Bu 1970 yılından kalma bir gelenektir. Bir günde 24 saat yoktur. 23 saat 56 dakika 4 saniye vardır. Atatürk, Azerbaycan'a sınır olabilmek için kendi cebinden para vererek toprak almıştır. Bu şekilde Türkiye Azerbaycan'la bağlanmıştır. Gece çekilen fotoğraflarda kırmızı gözlü çıkmamızın sebebi gözün arkasındaki kan tabakasından kaynaklanıyor. Beyniniz siz görmeseniz bile biri sizi izlediğinde sinyal gönderir. Size bakmasını istediğiniz birine gözlerinizi dikip bakarsanız bir süre sonra amacınıza ulaşırsınız. Dişi kurt düşman gördüğünde eşinin başının altına saklanıyormuş gibi yapar. Düşmandan korktuğundan değil, eşinin gırtlağını düşmandan korumak için bunu yapar. Yan yana durduklarında biri diğerinin gölgesi gibi görünen panter ve leopar 4 senedir birlikte dolaşıyorlar. Esnemek uykunuz olduğu anlamına gelmez. Vücudunuzun daha fazla oksijene ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Bir kurt 7 saniyeden fazla sizi izliyorsa kaçmanın bir yolunu arayın. Çünkü onun avısınız. Dünyanın en temiz havası Norveç'teki Svalbard adasındadır. Adaya ilk gidildiğinde baş dönmesi ve burun kanaması yaşanabiliyor. Unutkan insanların daha zeki olması bilimsel bir gerçektir. Çünkü bu insanların beyni önemsiz bilgileri hafızadan siler. Bir akrep nefesini 6 güne kadar tutabilir. Bütün bir yılı gıda olmadan geçirebilir. Neredeyse her yüzeye tırmanabilir ve ultraviyolet ışığı altında parlayabilir. Bir semtin sokak hayvanları sizden kaçmıyorsa orada yaşayın. Çünkü komşularınız güzel insanlardır. Charlie Chaplin gizlice katıldığı Charlie Chaplin'e benzeyenler yarışmasında 3. olmuştu. Bunu biliyor muydunuz? Bir Çin atasözü vardır.
Sanıkların ikisi de zenginse hakim istifa eder. Biri zengin, diğeri fakirse zengin kazanır. İkisi de fakirse adalet yerini bulur. 20 doları bu şekilde katladığınızda ikiz kulelerin patlama anını görebilirsiniz. Mars'ta gün batımı mavi renktedir. Japonya'da dev yaban arıları vardır ve iğnelerindeki zehir bir insanı eritebilecek güçtedir. Fleus oksijen tüpünü icat etti. Oksijen kesilmeyecek, nefessiz kalmayacaktı. Ancak aşırı oksijenden öldü 1878 yılında. Tamamen su üzerine kurulu Müslümanların yaşadığı bir ada, Koh Phangan Adası. Tayland'daki renkli kültürün ve muhteşem doğanın yansıması. Charlie ve Çikolata Fabrikası filmi için robot kullanmak yerine fındık kırmak üzere 40 tane gerçek sincap eğitilmişti. Mısır plover kuşu adı verilen bu kuş, timsahın dişleri arasına sıkışmış yiyecekleri yer. Böylece timsahın dişleri temizlenir. Timsah da kuşu yemez. İnsanlar doğduklarında sadece iki korkuya sahiptir. Bunlar yükseklik ve yüksek ses. Diğer tüm korkular sonradan öğrenilmiştir. iPhone kullanıcılarının %25'i iPhone'larının ekranlarını kırık olarak kullanmaktadır. Psikoloji der ki, eğer mutluyken durduk yere üzgün oluyorsanız muhtemelen birisini özlüyorsunuz. Yapılan araştırmalarda kedilerin insanların emirlerini anladıkları ancak emirleri önemsemedikleri görülmüştür. Timsah yiyen balık türü vardır. Devasa kaplan balığı adındaki ürkütücü balık. 17 yıl hasta olarak kaldığı akıl hastanesine yönetici olarak geri dönen kadın Mary Belter. Çoğu insan telefonunu kaybettiğini fark ettiğinde beyni ölümle aynı tepkiyi vermekte. Dünyanın en yakışıklı atı olarak değerlendirilen Frederick'le tanışın. Aylarca gece gündüz çalışarak incir çekirdeğine İhlas suresini yazarak tüm dünyaya Allah'ın birliğini öğreten sanatçımız Necati Korkmaz. Hayatınızda eve gidince haber ver diyen biri varsa onu asla kaybetmeyin. Dünyada gezegendeki her insana bir bardak verecek kadar elmas var. Sesimizi kayıt ettiğimizde kendi sesimizi beğenmeyiz. Çünkü o ses bize farklı gelir. Ancak diğer insanlar sesimizi aynen o sesteki gibi duyar. Tarihteki ilk savaş uçağını İtalyanlar üretmiş, ilk savaş uçağını ise Türkler düşürmüştür. Birinin yemek yerken ağzını şapırdatmasına sinir olmaya misofonya denir ve bu bir hastalıktır. Beyin tümöründen ölen ve organlarını bağışlayarak birçok hayatı kurtaracak olan 11 yaşındaki çocuğa saygıyla selam veren Çinli doktorlar. PTT Kargo ile kitap gönderdiğiniz zaman içinde kitap var, indirimli göndermek istiyorum demeniz yeterli. Böylece kargonuzu %50 indirimli olarak gönderebilirsiniz. Tabii ki içinde kitap olmak şartıyla. Siyah gül sadece Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde yetişir ve dalından kopartıldığından itibaren rengi kırmızıya dönüşür. Eşek arıları birini soktuğunda diğer eşek arıları da soksun diye oraya bir koku bırakır. 0 RH null kan grubu dünyanın en nadir bulunan kan grubudur.
Altın kan olarak adlandırılır ve dünyada bilinen sadece 43 kişi bu kan grubuna sahiptir. 259'u yaşınızla çarpın. Sonra çıkan sayıyı 39 ile çarpın. İlginç bir sonuç alacaksınız. Rüyanızda yaşanmamış bir olayı görmüşseniz sağa doğru, geçmiş bir olayı görmüşseniz sola doğru dönerek uyumuşsunuzdur. Pamuk tüccarı Earle Dixon, mutfakta sürekli elini kesen eşi için 1920 yılında yara bandını icat etmiştir. İnsanların %30'u dirseğindeki deriyi ne kadar sıkarlarsa sıksın hiçbir acı hissetmemektedir. Endonezya'da balıkçıların ağına takılan tek gözlü köpek balığı. Ateş salyangozu en nadir bulunan salyangoz türüdür. Sadece Malezya'da 100 kilometrelik bir alanda yaşarlar. Bir erkek 20 yaşındaki bir kadının gücüne henüz 12-14 yaşındayken ulaşır. Eğer dünya aniden dursaydı hepimiz doğuya doğru 1250 kilometre hızla savrulurduk.